Geliyorum. Hop. Hoş geldin. Aha. Sen ne yapıyorsun? Abi ayağıma niye koşuyorsunuz ya? sekiz yükte yüz dokuz olduk. Hop, bin yedi yüz çok vuruyorsun. Seni şöyle tenhaya çekeceğim. Orada işini bitireceğim. Gel. Gel bakalım. Buraya geleceksin hissediyorum. Arkadaşlar yeni videodan herkese merhabalar. Bugün yalnızca yakıncı şampiyonları oynayacağız. Yakın şampiyonlarımızda neler var bir bakalım. Bildiğiniz üzere yeni map geldi ve yeni map'te çok fazla çalı var. Ve bu da yakın şampiyonlar için büyük bir nimet. Şöyle El Primo ile oynayabiliriz. Rosa ile oynayabiliriz. Rosa'mız henüz sıfır. Şimdi biraz yükseltelim bakalım. Neler verecek bize. Rosa ile biraz oynamak istiyorum. Bakalım sevecek miyiz? İlk defa oynayacağım. Görelim bakalım. Yeni map'i ben çok sevdim. Tam böyle pusmalı, adamları sürpriz yapmalı bir map. Bakalım güzel şeyler çıkarabilecek miyiz? Karakteri ilk defa oynuyorum. Zayıf yönlerini, güçlü yönlerini bilmiyorum. Sizle beraber keşfedeceğim ben de. Şöyle ilk yükümüzle başlayalım. Evet, birazcık az vuruyor. Gerçi bunun geliştirmelerimin olmaması da bir etkisi var ama şimdilik az vuruyor. Bunu böyle bilelim. Ultisi vesaire ne yapıyor onu da bilmiyorum. Burada bir arkadaşımız var. Kankicim. Öldüreceksin mi beni? Neyse, şuradan ben yükümü alayım. Burada bir arada kalmış olabilirim. Gel buraya, gel buraya. Yat oğlum. Ah! Kaç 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 kaç. O var ya, son anda kaçtım ya. Şurada bir doldurayım, hemen döneceğim size. Gel buraya. Hop. Sen beni öldürürsün galiba. Şurada birazcık pusacağım. Onu ben alayım, teşekkür ederim. Aldım ve kaçtım. <laughs> Geliyorum. Kapışın oğlum. Kapışın, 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 kapışın. Güzel. İki yük buradan. İşte böyle. Sen de gel buraya. Sen de gel buraya. Ne yapıyorsun sen burada? Hop, yedi yük. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi seni bulacağım. Ultim var. Ultim galiba bana dokunulmazlık veriyor. Can veriyor. Bilmiyorum. Henüz çözemedim. Birazdan öğreniriz. Bu kesin bir yerde pusuyor. Ama fark etmez. yedi yüküz güçlü olduğumu düşünüyorum. Bakalım, umarım bir sürpriz yapmaz. Bir de hangi karakter kaldı onu da bilmiyorum. Aha. Gel bakayım buraya. Gel buraya. Ne yapıyorsun? Hop. Yat oğlum. Güzel. İlk oyundan ilk winimizi aldık. Hiç beklemiyordum. Güzel oldu. Aslında biraz da şansımız da yaver gitti. Umarım böyle devam ederiz. Arkadaşlar Rosa ile henüz kademe birdeyiz ve bin dokuz yüz iki kupadayız. Videonun sonunda nerelere geleceğim çok merak ediyorum. Umarım beni hayal kırıklığına uğratmaz. Çok tatlı bir karaktere benziyor. Aslında bunun güçlü halini de çok merak ediyorum. Yani favori karakterim olabilir. Benim için şekil önemli, vuruş animasyonu falan önemli ve bunlar beni tatmin etti. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin lütfen. Bakalım ne veriyorsun bize? Hop. Okey, teşekkür ederiz. Bir tane daha hediyem var bana. Peki. Dostum ne yapıyorsun? Geliyorum oraya. Gel bakayım. Beni gördün mü acaba? Görmedin galiba. Onu ben alabilir miyim? Alırsam çok mutlu. Tamam, almıyorum. Siz bir kapışın, ben size yapacağımı biliyorum. Aynen böyle. Hop. Burada kazanan ben olayım. Şöyle yat bakalım. Güzel. Teşekkür ederim. iki yük kaptık abi. Şuradan da iki yük daha alacağım. dört yük. İyi başladık diyelim. Birinci oyundan sonra burası çok tatlı geldi. Seni orada gördüm. Sen beni gördün. Don't kill me. Öldüreceğim. Üzgünüm dostum. Şöyle yat bakalım. Hop. beş yük olduk. Sen ne yapıyorsun? Ölüm fermanını imzaladın kanka. altı yükteyiz, çok iyi. Feniç, sana bir sürpriz yapayım mı? Hop, şöyle bastık ultimizi.
Son vuruş. Nice. Hesaplaşma. Hesaplaşalım kankim, gel. sekiz yükteyiz. Çok iyi. Ben bu karakteri çok sevdim abi. Gerçekten çok sevdim. Bayıldım yani. Rosa. Neredesin acaba? Umarım baz değilsindir. Aa, bu ne? Hiç bilmiyorum. Master kuşağı. altı yük. Peki. Hop. Şöyle ultim gelsin. Çok güzel abi. İkinci oyun ikinci win. Ben bu kadar olacağını bilmiyordum. Benim mi şansım yaver gidiyor yoksa karakter mi güçlü, adamlar mı zayıf bilmiyorum ama hoşuma gitmiyor değil. Devam abi. Evet, izole yerde başladık. Severiz. Karşıda baz var mı? Yok abi. O zaman sinirimizi bozacak bir şey yok. Şöyle yavaştan süzülelim aşağıya doğru. Evet Eva, geldim dostum. Sen onu kır. Harca mermilerini. Hop hop hop. Üzgünüm. Şöyle bir. Abi map çok güzel ya. Tam istediğin gibi. Yakıncıyı al. Adamları böyle sneaky sneaky arkadan yaklaş, patlat sonra. Sana döneceğim kanka. Seni gördüm. Umarım gelmezsin. Şunu aldık. Tamam. Ben seni yazdım. Merak etme kanka. Mitropav gel. Neredesin? Hop, ultimiz geldi. Galiba yatırdım seni. Vur. Çok iyi. dört yük olduk. Şunu da alacağız. beş olacağız. Şöyle hemen alalım abi. altı yük. beş yük. Harika, tamam. Ultim galiba bana can veriyor ya. Ya da dayanıklılık mı veriyor? Çözemedim gerçekten. Bir yerde yazıyor mu onu da bilemedim ama güçlü olduğu kesin. Şöyle üç kişi kaldık. Siz orada kapışın abi, ben arkanızdan. Aha, sen benim önüme gelmeyecek misin kanka? Aa, gördün beni. Okey, hiç sorun değil. Şöyle alayım onu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Neredesin? Neredesin? Gördüm. Hop, bastık ultiyi abi. Hop. Yat bakalım. Güzel. Step bro. Üzgünüm. El salla. Üçüncü oyun üçüncü win abi. Yalnız iki kutunun yanında başladım. Severim. Bu demek oluyor ki savaşlara bomba gibi başlayacağız abi. Hemen ver bize şunu topa. Teşekkürler. Yavaştan koyulalım. Henüz kimse ölmedi. Çok garip. Herkes mi saklanıyor? Aha. Ali. Geldim dostum. Şöyle. Hadi. Oy. Yat kanka. Üzgünüm. Yanlış taşa baltayı sapladım. Şöyle süzülelim aşağıya. Yumrukları çok tatlı ya. Tipe baksana. Şöyle sneaky sneaky arkandan sessizce geliyorum. Aha. Kanka yapmayın. Şşt. Alo. Colt tamam kanka. Al senin olsun. Ama onu senden alacağım, haberin olsun. Öyle kolay kaçamazsın yani. Şöyle beni gördün galiba ama sen ayağıma gelirsin. Sen de o şeyi görüyorum. Ya. <laughs> Ama fark etmez. Seni sekiz yük. Abi adam var ya. Hiç acımaz biliyor musun? Hakikaten acımaz yani. Şuraya tekrar, bence buraya değil de şuraya gelirsin sen ya. Gel. on bir yük ha. Gel. Hop. Şöyle. Bas ultiyi hadi. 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 Yes. sekiz yük güzel. Kaç yüktesin kanka? iki. Seni harcayacağım yani ta. Üzgünüm ama yani pek bir şansın yok gibi. Hop.
Çok iyi abi. Dördüncü oyun, dördüncü win. Bu sefer kutunun yanında başlatmadı. Karşıda da Buzz yok. Buzz olmayınca çok keyifli oluyor oyun. Çünkü aşırı güçlü. Hiç yani rekabet edemiyorsun. El Primo. Al onu. Ben de şunu alayım. Ama bana yetişebilecek mi? Umarım yetişmezsin. Üzme beni. Üzme beni. Şöyle döneceğim sana. Gel. Gel. Öl oğlum. Öl. Güzel. iki üç. Şuradan üçüncü yükü de alacağız. Dördüncü yükü de alacağız. Neredesin? Neyse yapmayacağım. Geliyorum. Hop. Hoş geldin. Aha. Sen ne yapıyorsun? Abi ayağıma niye koşuyorsunuz ya? sekiz yükte yüz dokuz olduk. Hop bin yedi yüz çok vuruyorsun. Seni şöyle tenhaya çekeceğim. Orada işini bitireceğim. Gel. Gel bakalım. Buraya geleceksin hissediyorum. dokuz yüklü bir Rosa var karşında. Hop. Ne yapıyorsun? Sen de yat aşağıya. Öl artık. Nereye kaçacaksın? Şöyle ultimizi bastık. Zınk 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 zınk. Yat oğlum. beş oyun beş win. Durdurulamıyoruz adeta ya. Şöyle bir bakalım bir şeyimiz açıldı mı geldi mi? Kademe dört olduk. Gayet iyi. İnelim bakalım aşağıya biraz. Şurada bir arkadaş var. Kim acaba o? Aha. Ruski. Geldim. Poco. Poco Poco. Yanlış yerdesin. Poco. Yat oğlum. Ver o yükünü. Teşekkür ederim. Sen de gel. Seni de gördüm. Acaba ne? Aha. Zınk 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 zınk. Yat. Boyutumuz büyüyor. Boyutumuz büyüyünce canımız da büyüyor biraz. Sen de gel kanka. Hop. Vur oğlum. Helal lan Rosa. Favorimsin ya. Aha. <laughs> Şöyle <laughs> altı olduk. yedi. sekiz severiz. Bunlar yılbaşı hediyeler arkadaşlar. Evet. En, neydi sen? Bit sekiz miydin? Aynen. Şöyle ultiyi bastım koştum abi. Sanırım yatırdım seni. Güzel. iki yük de buradan aldık. on yük. on bir K canımız var mı? on, tam on bin. Güzel yeter. Sen neredesin acaba? Bence buradasın. Gel bakalım. Senin de canını alacağım. Saklanmanın hiç faydası yok. Ne sana ne bana. Evet. Kanka senin dört bin canın var ya. Ne yapacağız seninle? Gel buraya. Hop. Easy. İlk defa map'in ortasında bir yerde doğduk. Bakalım ne olacak. Şurada bir arkadaş bize salça olma. Sal da alayım şunu. Teşekkür ederim. Siz bir kapışın abi, ben size döneceğim. Tamam. Siz kapışın abi. Şöyle patla patla. Aa çok vuruyorsun. Yapma. Bu oyun biraz daha zor geçecek gibi görünüyor. Sana bir sürpriz yapacağım. Yat dostum. Çikuboku. İnşallah söylememişsindir. Colt selam. Ne yapıyorsun? Önüne bak. Sağ solu izleme, önüne bak. Yat sen de. Evet şöyle aşağılara doğru inelim ama burada bir hediyemiz var. Alalım onu. Aha arkadaşlar. Yanlış yer. Alo. Evet Poco. Yazdım seni. Geliyorum. Matti. Aa sekiz yük. Aa sen de yeni bir Poco daha.
Yat. Ama şimdi abi Rosa var, Rosa var. Gözünü seveyim ya. Sen şurada bir yerdesin ya, biliyorum. Bakalım nereden çıkacaksın. Aha. Kanka kaçarın yok. Üzgünüm. G G. Evet, üst üste yedinci winimiz arkadaşlar. Yükümüz var burada. Derken burada bir arkadaş var. Ruski. Kanka bay bay. Teşekkür ederim hazırladığın için. Şurada kim var? Gel buraya. Kanka çok vuruyorsun ama fark etmez. Şöyle verin. Güzel. Ziza, Ziza Zeçke. Gel buraya. Yetiştim mi? Burada sadece ben Rosa oynayabilirim dostum. Sadece ben Rosa oynayabilirim. Sen bana vurabiliyorsun da ben niye vuramıyorum? Yani bu biraz tuhaf değil mi kanka? Kayıp mı ediyoruz? Alo arkadaşlar, kayıp etmeyelim. Ah! Ya yakındı ya. İlk lozumuzu aldık. Neyse, yapacak bir şey yok. Olur. Her şeyin bir sonu var elbet. Şimdi olmasa başka zaman olacaktı. Devam. Kademe altı olduk. Gayet iyi gidiyoruz. Değil mi? Çok ortada kalmıştım. O yüzden birazcık böyle pozisyonum olsa yine birinci olurduk. Aslında ben kaybettim dedim ama üçüncü mü olduk? Dördüncü olduk? Ne? Kaybetmiş de sayılmayız. Ben sadece birincilik dışında her şeyi kaybetmiş saydığım için öyle oldu. Şunu da yatıralım. Güzel. Şurada yılbaşı hediyemi de alayım. Yılbaşı hediyesi de nereden çıktıysa artık. Ver abi. Aha. Kanka ne yapıyorsun? Ultimizi bastık. Yatırdın mı sen beni? Bence yatıramadın. Sent. Yat kanka. Dört yükteyiz. Hiç fena değil. Kim var burada? Aha. Hop. Kankacığım. Ne yapıyorsun öyle? Uzaktan falan vuruyorsun. Gel buraya. Seni gördüm. Aha. Aha. Gel buraya. Neyse, kovalamayacağım. Range'in çok fazla. Sonra hesaplaşacağız seninle. Şöyle sekiz yük olduk abi. dokuz bin iki yüz candayız. Gayet iyi. Hop. A dört. Ben de A üç. <laughs> Gel buraya. <laughs> Güzel. Kaldık birebir. Nerede? Burada mısın? Tam ortada bekleyeyim ki. Evet. Bence de üzülmelisin. Ha, sekiz bit. Kanki. Ne yapacağız? Nacho. Hop bastık ultiyi. Gel buraya. Zıng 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 zıng. Vur oğlum aparkatı. Rosa. Yattı. Evet Hacı Ömerler. Yazdım seni. İlk seni keseceğim. Yakalarsam eğer. Bir de adam beni öldürse ya. Siz öyle kapışın, ben geleceğim. Evet güzel, kapışın öyle. Aa, adam öldü. Hacı Ömer. Gel sana gelmeyeceğim şimdi, arkadan gelecek yoksa. Yoksa biliyorsun bizde R olmaz yani. Şöyle yakaladım mı seni? Güzel. Ömer kovalama, canım yok. Ah geç kaldım ya. Oğlum ne kadar çok vuruyorsun. Öldük mü? Ah yakındı. Evet, uzun bir aradan sonra Buzz geldi karşımıza. Bakalım nasıl bir etkisi olacak bize. Umarım çok karşımıza çıkmaz. Ya da avantajlı pozisyonda olurum çıktığında. Millet aha iki bin yüz can ne kanka? Yanından geçsem öleceğim muhtemelen. Ne diyorsun? Neredesin? Hop yetiştim.
Kardeşim. Nereye? Map bitti. Tarla bitti tarla. Şöyle bir sürpriz yapayım sana. Ölür müsün artık? Şöyle köşede başladık. Severiz. Alalım kutumuzu. Şu karakterin birazcık güçlü olsa var ya neler yapacağım da. Bazı yerlerde böyle yetersiz kalıyor ama yavaş yavaş yeni açtık karakteri çünkü. Canım Rozan benim. Ver yükümü. Alalım. Kim o? Kanka Stitch ne yapıyorsun? Hop. Yat aşağıya. Teşekkür ederim hazırladığın için. Evet salam gel buraya. Beni gördün mü? Gördün kanka tamam. Sensin. Sensin. Evet uzun bir aradan sonra oyunda üç tane baz var abi. üç tane. Bizim kabuslar başlıyor yine. Neyse bir şekil yapacağız. Bak geliyor bak tipe bak. Neyse görmedi Allah'tan. Ben yük alamadığımda çok güçlü olmuyorum maalesef. Anca böyle beş yük falan alırsam o zaman eşit güçlü oluyorum bunlarla. Şöyle ortaya doğru akalım. Evet her yere baz abi, ne yapacağız ki? Her yer yani baksana iki bin yüz vurmaya başladı bile. Şuraya doğru bir inelim, belki bir ekmek çıkar bize. Ekmeği de yeriz. Aha bazın teki bazı öldürdü. Güzel. Yiyin abi birbirinizi. Kankacığım. Güzel yerde başladık. Ver yükümü. Birazcık güzel gidelim fight'a. İnmeden önce şu hediyemizi de... Aha. Dani. Neyse. Yakalayabilecek miyim seni? Galiba yakalayamadım ya. Dani üzme beni kanka ya. Gözünü seveyim üzme. Çok vuruyorsun yapma. Hop. Nasıl oluyormuş? Arkadan vuruyordun demin. Ha Dani? Demin öldürüyordun. Ne oldu? Aha burada mevzu çıktı abi. Neyse kaçalım az canımız regenlensin. Vurma. Tamam güzel. Fena değil. Burada birazcık bekleyeceğiz. Evet. Arkadaşlar bu oyuna videoyu bitirmek istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Geldiğimiz noktada iki bin yetmiş altı kupadayız. Rozumuzda kademe on yaptık. Seviyeyi de dörde çıkardık. Bu serinin devamı gelecek. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.